Merhaba sevgili yükselen burcu Başak veya Güneş burcu Başak olanlar. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca Plüto altıncı evinizde olacak. altıncı ev konularınızla ilgili bir değişim, yeni bir yapılandırma getirecektir. altıncı ev sağlığımızı, evimizin düzenini, aynı evi paylaştığımız aile bireylerini, evden çalışmayı, yeni bir ev sahibi olmak gibi konuları kapsar. Yılın ilk yarısında dokuz Haziran'a kadar şans gezegeni Jüpiter İkizler Burcu'nda, yani sizin onuncu evinizde olacak. Burada kendi home ofisinizi kurabilirsiniz. İşinizi evinize taşıyabilirsiniz. Başak Burcu mesleklerinizde atamanız olabilir. Doktorluk, öğretmenlik gibi aklıma gelenler. Uzun zamandır istediğiniz bir şehre tayininiz gerçekleşebilir. Yılın ikinci yarısında dokuz Haziran'dan yıl sonuna kadar şans gezegeni Jüpiter Yengeç Burcu'nda, yani sizin on birinci evinizde olacak. Burada size gerçekten çok iyi gelecek, sevildiğinizi, önemsendiğinizi hissettiğiniz yeni arkadaşlıklar kurabilir, yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılının yaz aylarında Haziran, Temmuz, Ağustos gibi Satürn ve Neptün Koç burcunda, yani sizin, e, sekizinci evinizde olacak. Burada spiritüel alanlarda alacağınız bir eğitim olabilir veya bu alanlarda eğitim aldıysanız home ofisinizi kurup evden eğitimler, danışmanlıklar verebilirsiniz. Astroloji, numeroloji, biyoenerji, kuantum, bilinçaltı dönüşümleri gibi alanlarda. Kendi eczane veya aktar dükkanınızı da açabilirsiniz. Bunlar da akrep, balık, yengeç konularındaki mesleklerdir. Yaz aylarında bir rahatsızlığınızla ilgili bir konuda sizi şifalandıracak bir ameliyat geçirmeniz de olasıdır. on iki Ocak'ta ay düğümleri aks değiştiriyor. Kuzey ay düğüm balığa, yani sizin yedinci evinize, güney ay düğüm başa, yani sizin birinci evinize geliyor. Evlilik hayatınızda eşinizle ilgili konularda, ikili ilişkilerinizde, eğer varsa ikinci çocukla ilgili konularda şanslı bir döneme giriyorsunuz. Belki de bu önümüzdeki bir buçuk yıllık süreçte ikinci bir çocuk sahibi de olabilirsiniz. Bekarsanız evlenebilirsiniz. Bu süreçte çok fazla ben demekten, kendinizi çok ön plana atmaktan kaçınmanızı tavsiye ederim. Ve özellikle sağlığınıza, beslenmenize, vitamin takviyelerinize, su tüketiminize ve göz sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var. Sevgili Başaklar, iki bin yirmi beş yılının sizlere iyi enerjileri kolay bir akışta getirmesini, farkındalığınızın ve aydınlanmanızın kolaylıkla olmasını temenni ediyorum.